Oğlum. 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 Hani Yaşar'ıma bir şey olmayacak. Oğlum nerede? He? Oğlum nerede? Kadir oğlum nerede? Oğlum nerede? Kadir oğlum nerede? Nerede? Ben şimdi onu kara toprağa nasıl teslim edeceğim? Nasıl teslim edeceğim? Babam nerede? Ölen oğlum babası yıkar. Benim oğlumu kim yıkayacak? Kim yıkayacak oğlum? Baban nerede? Baban nerede Kadir? Baban nerede? Bana cevap ver, baban nerede? Baban nerede? Baban benim kim yıkayacak? Benim oğlumu kim yıkayacak? Oğlumu, benim oğlumu kim yıkayacak? Oğlumu kim yıkayacak? Kim yıkayacak oğlumu? Kim yıkayacak? Oğlum.